Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Jellytube, yani Kuzey Güney Gıda'nın tescilli markası, en çok sevdiğiniz video sponsorumuz gönderdi bize. Şimdi sizinle birlikte onu açacağız. Ee, kargosu bu şekilde geliyor arkadaşlar. Elinize istediğiniz zaman internetten sipariş ver. İçinde şu şekilde ezilmesin, kırılmasın diye sarmışlar. Çok güzel, çok başarılı, çok etkileyici bence. <laughs> Evet. Şu şekilde kocaman bir paketimiz geliyor. İçi jöle dolu. Efsane bir şey. Ee, internetten aldığınızda tam da bu şekilde. Ve Türk ürünü, yüzde yüz yerli bir marka. Şu şekilde bir daha göstereyim size. İyice. İleriki dönemlerde bunun çekilişini de yaparım size. Evet, şimdi e, gelelim ürünümüze. Ürünümüzün e, bu on iki gramlık ambalajlanmış hali. on iki gram yani. Bunun bir de kırk beş gramlığı var. O da çok güzel. O da güzel. Onun videosunu çekmiştim ben daha önceden. Şimdi tekrardan yine bu şekilde sponsorumuz sayesinde bu videoları çekiyoruz. Buradan onlara da teşekkür ederiz. Jellytube nedir? Jöle. Bildiğimiz jöle arkadaşlar ama şu şekilde aroması çilek, vişne, portakal, muz, elma, beş çeşit aroması var. Çok güzel. Jellytube'de hiçbir şekilde hayvansal bir katkı bulunmuyor. Jellytube tamamen bitkisel e, ve vejeteryan bir ürün. Ve burada parti yapalım. Bugün Jellytube partisi yapıyoruz. Bu kadar çok ve hiçbir sıkıntı yok hiçbirinde. <laughs> Hepsini açtık. Şimdi şu şekilde şu şekilde size göstereyim. Ee, aromalarına gelirsek e, şu portakallı mesela. Portakallıyı deneyeyim sizin için. Sizin için tadına bakayım. Gerçekten aroması efsane. Tam bir meyve tadı veriyor. Ee, şu elmalı arkadaşlar. Elmalıyı açıyorum. Sizin için deneyeyim.
Daha önce ben bundan yemiştim zaten. Ama bu küçük olanlarını ilk defa yiyorum. Bunlar da gayet güzel, gayet başarılı. Böyle limonlu. Limonlu değil, muzlu muydu? Evet. Muzlusuna bayılıyorum. Gerçekten muzlusu çok güzel. Efsane bir şey. Bunların A S M R videosu da gelecek. Yine muzlu. Vişneliği deneyelim. Gerçekten bu da çok güzel. Ama ben muzlusunu daha çok sevdim. Önceden de yemiştim. O yüzden muzlusunu sevmiştim o zaman da. Efsane. Mukbang videosuna döndü. Gerçekten çok güzel. Yedikçe yesi geliyor insan ama bir yerden sonra doyuyorsunuz. Ben tekrardan bunları toplayayım. Yanında da bir de kutu kutu gönderiyorlar. Bu da çok güzel bir şey. <laughs> Kutusunu sonra kullanabilirsiniz. Bu, bu şeye en çok eşim sevinecek kutusunu kullanmak için.
Evet, kutusunu açınca fazlalaşıyor bakın. <laughs> Geri koyamadım. Ee, daha sonra bunların videosunu çekeceğiz. Bu şekilde yine göstereyim ben size. Jellytube. Gerçekten de çok başarılı olmuş. Türkiye'de bunu yapan yok herhalde. Yedikçe yesi geliyor insanın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Alabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok çok dikkat edin. Hoşça kalın.